Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Casiye suresine geldik. Casiye diz çökmek manasına göre. Cesiye, yetse, işte casiyetün diz çökmek. Efendim, hani insan nasıl namaza durduğunda dizleri çökerse, buradaki diz çökme şekli Allah Teala'nın tarifine göre efendim bir insan diyor kuşu avladığı zaman kuş nasıl yere düşerse böyle palazlama düşer ya, her ne kadar dizleri yerdeyse onlar diyor Allah'a ibadet etmek için secdeye varmak için alınları yerde öldüler diyor yani böyle. Hem dizleri yerde böyle hem de alınları yerde. Hani kuşun düştüğü gibi böyle yere serildiler diyor. Evet. Bu sure Allah'ın birliğini, ahiret inancını bahsediyor işte efendim. İman esaslarını. Bütün medeni sureler böyle yani. Evet. Evet. Anlatan, müminlere öğütler veren bir sure bu sure. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. İşte bu da 6. Hamim. 6 tane, 7 tane Hamim suresi var Kur'an'da. Arka arka hepsi de. Bu da 6.'sı. Hurufu mukatta Allah Teala ne murad ettiğini kendisi bilir. Biz bunun manasını bilemeyiz. Evet. Tenzilül kitabı. Kitabın indirilmesi var. Tenzil kelimesi de işte. Tenzil olduğu zaman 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 parça parça ihtiyaca göre indirdi. Enzele olunca birdenbire hemen indirdi. Allah Teala Allah'a diye verdi ki tabiri caizse. Ama Kur'an ise Allah Teala ne yapmış? İhtiyaca binaen. Eğer Kur'an bu haliyle inmiş olsaydı yani bu şekilde ne yapardı? Mesela Allah Teala içki işte demiş ki içkide faydalar var demiş. Efendim önce sonra işte zararları vardır. Efendim 4 ayette içkiyi yasaklamış bak. O zaman şimdi insanlar derler ki ya birinde yasak birinde serbest. Ha ne yapmış? Zaman zaman işte ihtiyaca binaen gönderdiği için bu o ayetleri bir sonraki gelen ayet neshetmiş. Hükmünü yani lafzını değil de hükmünü neshetmiş evet. Tenzilü kitap, kitabın indirilmesi kimden? Minallah, Allah'tan. Öyle Allah ki Azizül Hakim. Yani bu kitap aziz ve hakim olan Allah Teala tarafından efendim Peygamberimiz vasıtasıyla bizlere ulaştırılmış, indirilmiş bir hikmetli bir kitaptır. Evet. İnne fis semavati vel arzı. Elbette semalarda ve arzda vardır. Le ayatin. Elbette deliller vardır. Böyle bizim Allah'ın birliğine gösteren deliller vardır. Kim için? Lil mümin, inananlar için. İnanmayan kimse için bir şey yok. Adam inanmıyor ki yani ahiret inanmıyor. Bilmem Allah haşa Allah inanmıyor. Dolayısıyla onlar için bir şey yoktur. Evet. Ve fi halkukum. Sizin yaratılmanızda da vardır. Ki insanların yaratılmasında. Ve ma yebüssü min dabbetin. Bütün canlıların çoğaltılmasında da vardır. Ne vardır? Ayatın ayetleri vardır. Yani bu kadar varlıklar Allah Teala'nın yaratması, efendim çoğaltması, insanın yaratması ve çoğaltmasında da ki ancak bunun tek olan Allah Teala'nın yapacağına deliller vardır. Bundan başkası yapabilir mi? Evet. Li kavmi yuqunun, bak burada diyor ki inanan, burada yuqun kesin inandın. Kesin inanan kavimler için, insanlar için bunlarda ibretler, deliller vardır. Evet.
Vaktilafil leyli ve nehar. Gecenin gündüzün birbirini takip etmesinde de deliller vardır. Ve ma enzilallahu, Allah Teala indirdiğinden mines sema, semadan min rızkın. Bak, rızık indirmesinde de vardır. Fe ahya bihil arzu. Allah Teala ne yaptı? O rızıkla dedi yağmur, bu da rızık dedi. O yağmurla ne yaptı? Yeryüzünü diritti. Bade mevti. Öldükten sonra bak. Daha ne yaptı? Ve tasrifir riyahı. Rüzgarları estirdi, çevirdi. Onun ne vardır? Ayetin delilleri vardır. Kim için? Lekaymi yakulma. Rüzgarların yağmuru işte istediği yere götürmesi efendim ancak Allah Teala'nın gücüyle olacak şeylerdir. Aklı yeten kimseler için bunların hepsi bir Allah'ın birliğine delildir, ayettir demiş. Evet. Tilke ayatullah, işte bunlar Allah'ın ayetleridir. Allah'ın birliğine delalet eden ayetlerdir. Netluha, onu okuyoruz. Aleyke sana, peygamberimize diyor Allah Teala. Yani bunu sana indiriyoruz, veriyoruz. Bir hak, hakla. Yani bir hak ne demek? Hiç kendisine hiçbir şüphe olmadan gerçek doğru olaraktan bir katkısı saf olarak da sana veriyoruz. O zaman febi'yi hadisin. Artık hangi söze, yani bu kadar deliller varken badallah, Allah'ın sözünden başka hangi söze ve ayetlerinden başka mümin inanacaklar? Allah'ın ayetlerinden, sözlerinden başka onların daha hangi söze inanacaklar? Diye Allah Teala bak bunu hep kınıyor yani, onları inanmayan kimseleri böyle Allah Teala kınıyor diyor. Evet. Veylün yazıklar olsun kime? Likulli efvakin esima. Likulli her birine kimi? Efvakin iftira edene. İşte insanlara iftira eden esinde günahkar. Hepsine yazıklar olsun. Yani ne verirsin? Allah'ın azabı, gazabı onların üzerine olsun demiş. Evet. Yesma'u ayatillah. Onlar Allah'ın ayetlerini dinler. Yesma işitir. Ayet, Allah'ın ayetlerini. Tütle aleyh. Ona okunduğu zaman işte diyen peygamber veyahut herhangi birisi ayetleri okuduğu zaman onu işitir. Sümme sonra yusurru ısrar eder. Neye? Müstekbiran, kibirlenmek. Kibirlenmeye devam eder. Kibirlenir. Keellem yesma'a, sanki onu işitmemiş gibi. İşittiği halde ne yapar? Eski inadında, kibirinde ısrar eder. Febeşiru, işte onu müjdele bak. Allah Teala müjdeyi nasıl veriyor? Bir azabın elimi. Elemli bir azapla müjdele. İşte Peygamberimiz zaman zaman geliyorlarmış. Ya hep cennetler cennete girecek, şöyle olacak, böyle olacak. Bizim için hiç müjde yok mu? Allah Teala ha müjde sana. Febeşiru, onu müjde bir azabın. Onda elemli azabına müjdele. Aa senin müjden diyor. Bak, evet. Sen kafir Allah Teala ne müjde verecek? Evet. Ve izâ alime, bildiği zaman min ayetin, ayetlerimizde şeyin bir şey. Yani ayetlerimizden bir şey öğrendiği zaman ne yapar? İttehazeha huzuva. Onu alay alır. İşte onda bir eğrilik, eksiklik aramaya çalışır. Öyle işte onlar var ya, lehum onlar için vardır. Azabın bir azap nasıl mühin, alçaltıcı bir azap vardır işte. Cehennemde diyor Allah Teala onları boyunlarına halkalar takıp ellerini ayaklarını birbirine bağlayıp zincirlerle diyor böyle bağlayacak. İşte bizim bilemeyeceğimiz bir şekilde onları böyle dar yerlere ataraktan azap edecek. İşte diyor bu alçaltılmış bir azap. Evet.
Min veraihim, onun arasında vardır cehennem, cehennem vardır. Onun arasında cehennem atılacaktır. Ve la yuni, fayda vermez anhum onlara kema kesebu, kazandıkları şey, ma kesebu, kazandıkları, yani dünyada kazandıkları onlara bir fayda vermez. Niye? Belki iyilik de yapsalar iman olmadığı için onlar bir sevap elde edemezler. Şeyini hiçbir şekilde yine vela yine değildir. Mettehaz edinler min dunne. Allah'tan başka edindikleri de fayda vermez. Evliya dostları. Yani dost olaraktan şefaat edindikleri de Allah'tan başka edindikleri onlara cehennemde hiçbir fayda sağlayamaz. Onlar belki kendini mi kurtaramaz ki bunlara faydası olsun. Evet. Velehum, onlar için vardır azabın azap. Elemli bir azap vardır. İşte dayanamayacak bir azap vardır demiş. Evet. Haza, işte bu Kur'an hüden yol gösterendir. Bak, bu Kur'an bir yol göstericidir. Vellezine keferu, kafirlere gelince bir ayatı Rablerinin ayetlerine efendim şöyle diyeyim. Vellezine keferu bi ayatı Rablerinin ayetlerini inkar edenlere gelince lehum, onlar için vardır azabın bir azap. Neden? Min ritsin. Bu diyor ki pislik azabı, yani rezillik azabı elim, dayanılmayacak işte pislik, rezillik azabı vardır onlar için. Allahu Allah ellezi Allah ki sehhara lekum, size boyun eğdirdi, emrinize verdi. Neyi? El bahra, denizi. Deniz işte. Bugün mesela denizden insanlar her şeyden faydalanıyor. İçin li tecriyel fülkü fi. Orada gemilerin gitmesi için. İşte daha cehenneme akması için bir emri, Allah'ın emrine yakıp gitmesi için gemileri verdi. Gemilerde insanlar mesela dağlar gibi yükleri taşıyorlar. Gidiyorlar, balık avlıyorlar, faydalanıyorlar. Evet. Daha veli tebdevu, aramanız için min fazli. Allah'ın lütfunu aramanız için, diyelim kısmetinizi aramanız için denizi sizin emrinize verdi. Ne isterseniz gidip alıyorsunuz. Evet. Ve leallekum teşkurun. Böylece şükredesiniz diye Allah Teala denizi lütfundan size verdi ki gemilerde Allah sizin için menfaatinizi ne yapıyor? Orada akıtıyor, gelip gidiyorlar. Evet. Ve sahara lekum, size boyun eğdirdi. Ma fis semavati ve ma fil arzı. Cemiyan minhu. Orada olanın tamamını. Bugün ay, güneş, yıldızlar hep bize hizmet ediyor. Biz bunun farkında değiliz. İşte zaman zaman söylüyor. Güneşin dünyaya bir günlük faydası, dünyadaki petrolün tamamını yaksan elde edemiyorsun. Onun ısısını düşünebiliyorsun. Allah'ın verdiği nimete bak yani. Ama biz şimdi hazır bulduğumuz için sanki kendi malımız gibi görüyor. Kıymetini bilmiyor. Evet. İnne fî zâlike le âyâtin. Elbette bunlarda deliller vardır. Yani Allah'ın birliğine deliller vardır. Li kavmi yetefekkerun. Bak hep ne yaptı? Düşünenler için. Düşünüp de ibret alma kabiliyeti olanlar için Allah'ın birliğine deliller vardır demiş. Evet. Sadakallahul azim.